Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Hayırlı Ramazanlar. Öbür, öbür dünyada sormasınlar.
Parkta zaten.
Hiç olmazsa arabanın yanında durduk. Bindik derim. <laughs>
Eyvallah ya bacım, ne diyorsun sen ablacım ya? Şimdi beni ağlatacaksın. Ha buraya arabayı alalım seni.
Alalım efendim.
Muhtarın yanına götüreceğiz. Geç, geç.
Muhtarın oraya kadar götürsün.
Gel.
Bak vekilimiz de burada, Pınar vekilimiz de yanınızda. Tutuyorum.
Eyvallah, eyvallah. Ulan araba.
Dua ettik değil mi?
Amin, kurban olayım barışsınlar.
Sayın Bakanım biz kampanyanın şimdi ablacım bak ne diyor ki öbür tarafa gittin sormadılar. Ne dedin demin, bir güzel bir şey dedin ya abla.
Öbür dünyada sorarlarsa bindim çok şükür bin şükür diye.
Heh.
Sor, ha.
Allah razı olsun. Ne?
Allah'ım devletimize zeval vermesin.
Amin. Amin.
Başkanımıza da zeval vermesin. Rabbim her gün dua ediyorum namaz, namazlarımda.
Eyvallah, sağ olasın ablacığım. Sağ ol.
Allah'ım inşallah kazanır da şöyle herkes şişine oturur.
İnşallah. İnşallah. Şimdi bak bunlar şer ittifakı bir yere geldi. Herkes her şeye evet diyor.
Evet, evet. Ondan başka kurban olduğum Allah'ım ya Rabbim başımızdan eksik etmesin.
Allah muhafaza yani. Bunlar bir araya gelecek olsa. Yani ablacığım bak, iki kişi bir bakkal dükkanı idare edemez. Yedi kişi diyorlar ki biz devleti idare edeceğiz. Herkes birbirine soracak.
Evet.
Nasıl olacak o iş ya?
Evet gençler.
Teyze nasıldı seyahat?
Çok güzeldi. Allah bin katından razı olsun.
Bakan Bey davet etti. Nasıl, beğendin mi arabayı?
Çok çok güzel. Allah'ım kazasız belasız herkese versin, herkese bitirsin. Hepimizden razı olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Allah bu düşmanlarımıza fırsat vermesin.
Amin amin.